Proceed to the emergency assembly area.
Dikkat dikkat! Yangın senaryosu devreye girmiştir.
Attention please. The fire scenario has been triggered. Please evacuate the building through the nearest emergency exit and proceed to the emergency assembly.
Senaryosu devreye girmiştir. En yakın çıkış kapısından binayı boşaltarak acil durum toplanma bölgesine gidiniz.
11. katta yangın durumu.
Anlaşıldı. Sonrasında devam edeceksin katları toplamaya.
11. kattan kazazedeyi aldım, zemine geliyorum.
Yüksek katlı binalarda yangına müdahalede itfaiyenin araç pompa sistemleri değil de binanın kendine yetiyor olması gerekir. Binanın yangın pasif ve aktif önlemleri bizler için çok kıymetlidir. Bunların çalışabilir olması, olası bir yangında görevlerini eksiksiz yerine getirebilmesi gerekiyor ki olası bir yangında da can ve mal kaybını, söndürme personelinin de canına kast olmayacak şekilde müdahale etmemiz için bunlar bizim için çok kıymetli. Bunun için bu tatbikatları yapıyoruz. Ortalama 15 dakikada 450 kişi üzerinde kişi tahliye oldu.
Yüksek katlı bina İzmir'de çok işte son 10 yıldır gelişmekte olan bir durum. Biz itfaiyeciler de buna hazırlıklı olmak istiyoruz. Herhangi bir yüksek katlı binada özellikle tahliyeyi ve yangına müdahale etme şeklimizi görmek istiyoruz. Amacımız bu.
Alabileceğimiz ekstra bir önlemler varsa beraberce yapalım, düzeltebileceğimiz yerler varsa onlara müdahale edelim ve yaklaşık 1500 kişi kullanıcımızı bilinçlendirelim. Burası 7/24 yaşayan bir tesis.
İnsanların konu hakkında bilinçlendirilmesi, önce benim toplu yapı çalışanlarımın bilinçlenmesi gerekiyor, sonra kullanıcılarımın bilinçlenmesi gerekiyor. Gerçek olası bir durumda karşımıza ne çıkacak, ne yaşayacağız, ne göreceğiz? 47 katlı bir binadan 40. kattan aşağı inmek takdir edersiniz kolay değil. Bunu öncesinde bir prova ederek yaşamış oluyorlar, görmüş oluyorlar.